Kıymetli hocam şöyle bir soru gelmiş. Namazlarımı kılmaya özen gösteriyorum fakat çoğunlukla sabah namazlarına kalkamıyorum. Bu konuda ne yapmam gerekir? Bu zafiyetimi nasıl kırabilirim?
Şimdi sabah namazına kalkmanın yolu vaktinde vaktinde yatmak lazım bir. İkincisi İnna Ateyna suresini okumak lazım. Bunun çok çok tesiri var. Efendim mesela ben şöyle söyleyelim, yani 10 yaşından sonraki ben hiç namazımı kaçırmamaya çalıştım. Elhamdülillah. Kaçırdığımı hatırlamıyorum. Şimdi tabii çocukluk veyahut da ne diyelim 15-16 yaşlarında insanın o zaman uykusu çok acayip oluyor. Vücudunu kontrol edemiyorsun. Herkes hatırlar bu kendi yaşam halini. Bu durumda efendim etkenleri çoğaltmak lazım. Yani bir oraya telefon kuracaksın. Bir tane de oraya kuracaksın. Biraz kendinden uzak kuracaksın. Yani yanında olursa hemen kapatıyor. Uzağa kuracaksın. Kalkmak için yani kapatayım diye kalkarsın. Başını şişiriyor yoksa zır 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 vesaire. Yani burada tedbirleri arttırmak gerekiyor. Ne yapalım? Kalkamıyorum. Bu kalkamıyorum mazeret değil. Yani es-salatu ala vakti, namaz vaktinde kılmak lazım. Vaktinde kılınmayan namaz haram işlenmiş olur. Dinimiz içkiyi haram ettiği gibi namazı vaktinde kılmadığın zaman da aynı haram işlemiş olur. Yani biri haramın irtikabı işlenmesi, biri farzın terki. Yani haramın işlenmesi haram oluyor, farzın terki de haram oluyor. Ona dikkat etmek lazım, tedbiri almak gerekiyor. O manada biz evde birisi varsa ona tembih etmek lazım. Ya sen kalkıyorsun mutlaka beni kaldır diye efendim gibi tedbirleri mutlaka mutlaka efendim çoğaltmak gerekiyor. Üstadımız Mahmud Efendi hem hayırla yad edeyim. O mübarek derdi ki biz de neticede bir insanız. Efendim gece teheccüdü tabii hiç kaçırmazdı. Biz çok şahit oldum. Ancak ondan sonra tabii biraz da istirahat ediyorsunuz. Sabah namazında diyelim bir saat, 1,5 saat vakit kalıyor orada. Ondan sonra ancak kendisi söylerdi. Derdi ki yani oradan sonra insan uyuyunca biraz uyku ağır geliyor insana. Bir tane saati oraya kuruyorum. Bir tane de rafa uzağa böyle uzağa kuruyorum <laughs> derdi. Rafın üstünde kuruyormuş böyle uzağa. Kendisi anlattı. Bizatihi kendi ifadeleri bunlar. Ondan sonra tabii çalınca ayağa kalkıyorsun. Bir de yukarıda şimdi yakın olsa kapatacaksın. Yukarıya böyle rafa koyuyorum derdi. Kendisi anlatırdı. Ya Allah geçmişimize rahmet eylesin.
Amin.
Yani ben evliya olam dersen Mevla'yı anarsın, zikredersin erdem. Onun için güven leyselil insan illa mâ sa'a. Kişi yatarak veli olmaz yani. Güven leyselil insan, insan için illa mâ sa'a, çalıştığının karşılığını alma vardır.
Yani büyük insanlara baktığımız zaman böyle ben büyük insanım hadi bakalım falan öyle değil ya. Gayret etmişler, çalışmış çalıştılar yani. Mahmud Efendi'yi ben yakinen gördüm. Efendi diz dibindeydim elhamdülillah. Yani mücadele ediyorsun, gayret ediyorsun. Mesela benim değerli Ömer, hem yad etmek için söylüyorum. Yani gece sabahlara kadar ibadet ederdi. Ya 2 saat, 3 saat uykuyla. Ya bizi yanı başındayım. Yani uyuduğu saati hatırlıyorum. O 11'de yatmış, 2'de, 2.30'da kalkmış. Şahidim, görüyorum. Ondan sonra sabah oluyor. Şimdi biz tabii biraz yaş itibariyle bahsettim. 30-35 sene evvel. Yaş, o zaman 20 yaşlarındayım. Tamam gencim ama mübarek benden yaşlı, 60-70 yaşlarında. Ondan sonra bir de gündüz programlar, sohbetler. 2 saat sabah işrakta uyumayayım diye böyle normal bir rahle değil ha. Böyle yüksek. Hala durur İsmail Ağa'da o. Yüksek. Tam da kendi mübarek boyuna göre ellerinde şöyle koyardı ayakta. Orada mektubatı vesaire uyumayayım diye ayakta beklerdi. Ve yani ayakta şöyle sallanırdı. Ve kaç defa böyle yerimden fırladığım olmuştur. Yani düştü düşecek yani. Böyle kendinden geçiyor. Ayak kendini parçalıyor böyle. Niye? Ahiret terazisine bir sevap koyalım diye. Bu şaka değil ki. Yani Ali Haydar Efendi, Şahin Nakşibend, efendim Beyazlı Bestami, Abdülkadir Geylani, efendim Mahmud Efendi. Ya böyle efendi demek de olmuyor ya. Bunlar o işi hak etmişler. Anladın mı? Yani bir piyade asker vardır, efendim bir silah kullanır. Bir de bordo bereli, sat komando, bir de adam elleri geriden bataklara atılmış, orada mücadele vermiş. Bütün silah çeşitlerini attığını efendim hepsini 100 tane mermiyi 12'den vuruyor. Ondan sonra o da asker, o da asker. O ise 100 taneden 2 tanesini zor vuruyor. Tamam askerdir ama mücadele gerekiyor yani. Bu işlerde böyledir. Bu da bu vesilede hem büyüklerimizi hayırla yad ettik. Allah bizlere de ibadet gayreti nasip eylesin inşallah.
Amin. Allah razı olsun.